Arkadaşlar, Lady'yi buradan nasıl kurtaracağız? Lan oğlum.
Arkadaşlar, hakkınızı helal edin. Ben daha gidiyorum.
La, oğlum mal mısın sen olmadan? Nasıl kurtaracağız Lady'yi?
Hadi bay bay.
Oğlum asansör var şurada, kör müsün? <laughs> Sen kaldın şimdi orada, Lady çıkar da sen kaldın. Dur.
Elimi yiyor. Hadi Lady'yi kurtarma operasyonu 10.000.
Ne bakıyorsun oğlum mal gibi? Ne bakıyorsun? Mal mısın?
<laughs> Kameraya selam veriyorsun. Kedici. Arkadaşlar şu an Kadir Lady'yi kurtarmaya gidiyoruz. <laughs> Neden hayır? Lady üstüne bineceksin. Lan Lady. Sen tut, ben Lady'yi üstüne koyacağım. Lady. Lady. Lady.
İn lan aşağı. İn lan aşağı.
Lady. Bak.
Ladies gentlemen. Ay. Bu nasıl bir ağırlıktır Allah'ım?
Çekemedim.
Ayıcık üzgünüm. Kulağından çekmek zorundayım. Şerefsiz!
Hayır! Hayır! Lady. Hayır. Hayır. Tamam, Lady burada olduğuna göre.
Nerede kaldın uyuzsuz? Ne oluyor? Lan Snapchat ne alaka?
Acı kardeş. Götürün.
Kedi Snapchat'e bak.
Götür. Lady.
Ladies
Lan neydi? Lan neydi? Video çekmeye çalışıyoruz ha. Kamera arkası. Hadi yürü.
Bok çukurlarından yağmur iniyor burada.
Ya kardeşim asansöre bir. Kuyruğuna basıyormuş.
Yardım et!
Bunu neden komik anlatacağım. Bak şimdi çekeceğim çekeceğim, ne oluyor bak. Eh, ikisimizi de öldü. İkisimiz de bok yoluna gitti. Hadi. Biz bunu düzeltelim. Yukarı çek. Yukarı çek. What?
Part 2'yi çekak mı?
Tamam.
Biz bence bunu düzeltelim, sonra videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Part 2'de bekliyoruz.
Bye me. Ne yapıyor?
Dur. Aha.
Ama önce...
Başladın mı?
Hı hı.
Lan ne söylüyorsun?
<laughs>
Evet arkadaşlar, Lady yine.
Dedi.
Lady açamadı. Lady baykuş kızlı oynuyor.
Çocuğum bilodun gözükecek. Dikkat et.
Lan! Lan! Bakmayın. Oraya kesin. Oraya atlayın. Oraya yokmuş gibi davranın. Allah baba!
Kamera arkası. Evet, kameranın arkasını göster. <laughs> Aa, merhaba. Merhaba. Aa, bu Nokia'ymış. <laughs> Ne yapıyor lan bu?
Arkadaşlar evet. Nokia telefonla video çekiyorduk.
Evet. Ne yapak, annemin eski telefonu. Bana telefon almıyorlar. Babamın telefonunu çalacağım ama.
Eşek başımına.
Ne oluyor? Ne var, hayırdır kanka?
Kardeşim sen bir ismi görsen.
Ana. Gitmiş benim Josper'ım. Ay Totom gitmiş. Bu hani bu Toto'dan çıkmıştı ya.
Arkadaşlar.
Toto'dan çıkmıştı bu.
Lad.
Ne yapıyor lan bu?
Sanırım aklısın.
Bu ne yapmaya çalışıyor?
Sanırım boyalı.
Göç kurallarına bakıyoruz.
Verdi.
Lan. Şey yapsana. Şunu yap. <laughs> Tamam. Evet, Arhan'ın poposuna bakıyorsun.
Küsmüş. Arkadaşlar.
İyi. Oh!
Bu kadar güzel olduktan sonra.
Lady kaldı. Lady kaldı. Asansör. Asansörde Lady'yi kurtaracaktık. Lady kaldı.
Kardeşim asansör bozuldu.
Soyuncaktı galiba.
Asansörde kaldık.
Su da gitti.
What the fuck?
Su da gitti. Su Toto da gitti.
Kanka biz bunu ne yapacağız?
Suya koyacaksın. Heh, aferin. Aferin Geza. <laughs>
Yok başka bir bant kullan. Bu bant bok yolu. La gitti.
Neyse arkadaşlar 110 bin milyon katrilyon 200 like
O kadar like'in ne kadar?
atarsanız part 2'yi çekeceğim.
Arkadaşlar.
Hadi bye.